Merhabalar arkadaşlar, ben Teknolojik Zirve. E, kanalı ilk açtığımdan beri size yapmak istediğim bir açıklamaydı bu. E, kanalımızın amaçlarını inceleyeceğiz. Evet, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, kanalımızın amaçlarından birisi, e, istek parçalardan bir tanesi sizin, nasıl söyleyeyim, sizin kendi ürünlerinizi elde edebilmeniz mesela. Mesela bundan bir önceki videoda çektiğim şu mesela zil aleti. Size bir eğlence, neşe katması için yaptık arkadaşlar. Yine kendi aletiniz olsun diye. Bu bize mesela kaç liraya geldi? bir lira zil, bir lira anahtar, bir lira pil yatağı, etti üç lira. E, piller de var. Pilleri de bir T L sayarsak dört lira. Dışarıdan böyle bir alet aldığınız zaman size en az on on beş liraya geliyor. Yani dört liraya bunu bitirebilmek varken neden on on beş liraya alasınız ki? Evet arkadaşlar, amaçlarımızdan bir tanesi kendi ürününüzü elde edebilmenizdi. İkinci amaca geçelim. İkinci amaç da sizin el becerilerinizi geliştirebilmeniz. Evet, bu işler biraz da el becerisi istiyor arkadaşlar. E, elinde bir miktar parası olmayan kişiler bunları yapamaz maalesef. Çünkü bunlar da biraz pahalı arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. E, amaçlarımızı gördünüz. Daha fazla video istiyorsanız, hangi videonun çekilmesini istiyorsanız bu motorlarla ilgili. Mesela lehim makinesi yapmayı düşünüyorum. Ee, hangi videoları istiyorsanız bize yorum kısmından yazabilirsiniz. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirim butonundan e, tümünü açmayı unutmayınız. Görüşürüz.